Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, bizleri bu yılda mübarek Ramazan ayına kavuşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ramazan'a kavuştuk elhamdülillah. Ancak geçen senelerden farklı olarak birçok mahrumiyetler içerisinde Ramazan'a giriyoruz. Malum olduğu üzere bu korona virüs dolayısıyla camilerimiz şu anda kapalı. Teravihlerimizi camilerde kılamayacağız. Ama inşallah evlerimizde çoluğumuzla çocuğumuzla beraber kılalım. Yine camilerimizde mukabeleler okunurdu. Camilerimizde okunmayacak ama evlerimizde okuyabiliriz. İtikafa giren kardeşlerimiz vardı. İtikafa giremeyecekler. Buna benzer sizin de bildiğiniz üzere birçok mahrumiyetlerle bu Ramazan'a girmiş oluyoruz. Bunda da bir hayır vardır diyelim. Rabbimiz böyle dilemiş. Geçtiğimiz senelerde hatırlayacaksınız, vakfımızın iftarları olurdu. Şubelerimizde iftarlar yapardık ve genel bir iftarımız olurdu. Ve hayırlaşma noktasında yine bir iftarımız olurdu. Bu sene de bu iftarlarımızı yapamayacağız. Hocalarımız sizlere gereken vaaz-ı nasihatı yapıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Dikkatlice dinleyin. Onlardan istifade etmeye çalışın. Ben de geçtiğimiz senelerde olduğu üzere vakfımızın yapmış olduğu bir takım hayır çalışmaları için yine sizlerden yardımlarınızı talep etmek için bu konuşmayı yapıyorum. Konuşmamızın sonunda vakfımızın numaraları sizlere verilecektir. O numaralara, o hesap numaralarına zekatlarınızı, fitrelerinizi, diğer hayır hasenatlarınızı göndermenizi istiyorum. Allah-u Teala yapacağınız yardımlarınızı inşallah kabul eylesin. Mübarek bir aya giriyoruz. Bu ayda malum olduğu üzere yapılan ibadetlere diğer aylarda yapılan ibadetlere göre daha fazla sevaplar veriliyor.
Allah razı olsun kardeşlerimiz zekatlarını artık genellikle Ramazan'dan Ramazan'a tespit ediyorlar ve Ramazan'da ödemeye çalışıyorlar. Allah yaptıkları hayırları yerlerini kat kat doldursun inşallah. Bereketli eylesin çalışmalarını. Biz de sizlerin bu maddi yardımlarınızla bunları alarak öğrenci kardeşlerimize, ailelere ulaşmaya çalışıyoruz. Bir takım İslami faaliyetleri yürütmeye çalışıyoruz. Sizin katkılarınızla bu çalışmalar, İslami faaliyetler devam etmektedir. Önümüzdeki yılda inşallah bu faaliyetlere devam edeceğiz. Geçtiğimiz sene çok küçük bir bilgi olarak arz etmek istiyorum. 45 tane öğrenciye burs verdik. Bu daha önceki sene daha azdı. Bu sene sizin katkılarınızla bu seviyeye geldi. İnşallah önümüzdeki sene daha da fazla olur. Şimdi gerek zekatın, gerek sadakanın, gerek diğer infakların Allah katında ne kadar sevap olduğunu elbette siz biliyorsunuz. Birkaç tanesini ben sizlere hatırlatmak istiyorum. Şimdi Buhari'de ve Müslim'de geçen şöyle bir hadis var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim helal kazançtan bir hurma miktarı tasadduk ederse Allah sağı ile alıp kabul eder. Allah sadece helal kazançtan verilen sadakayı kabul eder. Sonra onu sahibi için sizden birinizin tayını büyütmesi gibi bir dağ oluncaya kadar büyütür. Evet, bu hadis-i şerif hem Buhari'de hem Müslim'de geçmektedir. Demek ki yapacağımız bir hayrı Allahu Teala büyütüyor. Hani bir tay doğar, gözümüzün önünde gün geçtikçe büyür. Aynen bunun gibi bir dağ oluncaya kadar Allahu Teala büyüteceğini söylüyor Efendimiz. Ayet-i kerimeyi de zaten her birimiz ezbere biliyoruz. Bismillah. Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allah faizi mahveder, faizden geleni mahveder, sadakaları ise bereketlendirir. İşte bereketlenme demek ki böyle Allahu Teala'nın yaptığımız hayrı bir dağ oluncaya kadar büyütmesi demektir. Ancak şunu da hatırlatayım. Şimdi Allah sadakaları bereketlendirir buyuruyor. Yani cebinizden çıkardınız, 100 lirayı sadaka olarak verdiniz. Bu 100 lira bereketleniyor, bereketleniyor, bereketleniyor ve dağ gibi oluyor. Bu tarafta kalanlar, onları da verirsiniz, onlar da o kadar olacak. Geride kalanlar için bir vaat yok. Fakat bazı alimlerimiz de yani Allahu Teala bu zekatı verilen malı bereketlendirir diye de bunu izah etmişler. Her iki manada da, yani birinci manada verilen bereketleniyor, büyüyor. İkinci manada her birisi, hepsi birden bereketleniyor. Her iki manada da malımızın bereketlendiği, Allah katında daha fazla büyüdüğünü hadis-i şeriflerden görmüş oluyoruz. Rabbimiz bizlere bunu nasip eylesin inşallah. Tirmizi'de geçen bir hadisi de sizlere yine aktarmak istiyorum. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, sadaka Rabbin öfkesini söndürür ve kötü ölüme engel olur. Bu sebeple de sadakalarımızı mümkün olduğu kadar arttıralım. Hepimiz biliyoruz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayı geldiğinde daha da cömert oluyordu. Normalde zaten cömertti ama Ramazan ayı gelince daha da cömert oluyordu. Rüzgarın esişi gibi diyor sahabe efendilerimiz. Yani rüzgar estiği zaman ben şu ağaca değeyim, şuna değmeyeyim, şu eve dokunayım, şuna dokunmayayım. Öyle yapmaz. Hepsine birden değer. İşte Efendimiz de böyle cömert oluyordu. Biz de mümkün olduğu kadar cömert olmaya çalışalım. Rabbimiz yapacağımız hayırlarımızı, hasenatımızı kabul eylesin inşallah. Bir hadisi şerif daha sizlere yine hatırlatmak istiyorum. Efendimizin buyurduğu üzere bu hadis-i şerif de Müslim'de geçiyor. 2984 numaralı hadis-i şerif. 2984, evet. Bir zat bir çölde yürüyordu. Yürürken buluttan bir ses işitti. Falancanın bahçesini sula diye bir ses işitti. Bu bulutu takip etti. Nihayetinde bir bahçenin üzerine geldi bulut. Bu bahçeye yakın bir yerde kayalıkların üzerine suyunu indirdi.
Bu kayalıkların hemen yanında bir tane bahçe vardı. Bu bahçenin sahibi kayalıklardan gelen suları topladı, bahçesini suladı. Bu çölden gelen zat hayret etti, şaşırdı ve bahçenin sahibiyle tanışmak için bahçeye geldi. Ve bahçenin sahibine falanca kişi siz misiniz dedi. O da evet benim, niye benim ismimi soruyorsunuz deyince ben çölden geliyorum. Gelirken bir buluttan ses işittim. Falancanın bahçesini sula diyordu. Siz ne yapıyorsunuz burada da böyle adeta tabiri caizse adrese teslim bir su geliyor? Bu bahçenin sahibi madem sordun söyleyeyim diyor. Bu bahçe benim. Ben bu bahçeyi ekiyorum, dikiyorum. Buradan çıkan mahsulü üçe ayırıyorum. Birisini fakir ve fukaraya dağıtıyorum. Üçte birini aileme ayırıyorum. Üçte birini de tohumluk bırakıyorum diyor. Bakın şimdi bu zat çıkan ürünün üçte birini dağıtıyor. Üçte birini ailesine, üçte birini de tohumluk olarak ayırıyor. Böyle bir güzel niyetinden dolayı Allah-u Teala ona özel olarak yağmur gönderiyor. Bu gerçekten müthiş bir şey. Biz de güzel niyetlerle Allah için, Allah'ın bize verdiğinden infak edecek olursak, Rabbimizin malımızı, mülkümüzü bereketlendireceğine de inanalım. Bu çalışmalar hem sizin malınızı, mülkünüzü bereketlendirecek, hem de bu taraftan da İslami faaliyetler devam edecek. Yani iki taraflı da bir sevap söz konusu. Bu bakımdan mümkün olduğu kadar cömert davranmaya çalışın. Sadece zekatla da yetinmeyelim. Zekatlarımızın dışında, fitrelerimizin dışında daha fazla hayır-ı hasenat da yapmaya çalışalım. İmkanı iyi olan kardeşlerimiz, malum şu anda hakikaten sıkıntılı kardeşlerimiz var. Onlara da ulaştırmak istiyoruz bu yardımlarınızı. Elinizden geldiği kadar daha fazla cömert olmaya çalışın. Allah-u Teala yapacağınız bu güzel hayırları katında inşallah kat kat arttıracaktır. Yine hatırlıyorsunuz, biliyorsunuz Bakara suresindeki bir ayette de Allahu Teala kendi rızası için yapılan hayırları bir benzetmeyle bize anlatmış. Bir buğday tanesine benzer diyor yaptığınız bir hayır. Bu buğday tanesinden 7 tane başak çıkar ve her başakta 100 tane vardır. Yani bir buğday tanesinden 700 tane oluyor. Ayetin devamında da Allah dilediğine daha da fazla kat kat arttırır buyuruyor. Bu bakımdan Rabbimizin malımızı bereketlendireceğine inanarak hayırlarımızı, zekatlarımızı vermeye çalışalım. Rabbimiz yapacağımız bu güzel hayırları inşallah kabul eylesin. Yerini kat kat doldursun. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbimiz tutacağımız oruçlarımızı da kabul eylesin. Çoluğumuzla çocuğumuzla beraber sıhhat ve afiyet içerisinde oruçlarımızı tutup Ramazan bayramına kavuşmayı da bizlere nasip eylesin. Şimdiden Ramazanınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.